Evet, herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en çok izlenen sosyal medya mecrası yirmi üç derecede Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Bu ay yaklaşık bir milyar iki yüz milyon tıklanma aldık. Bu benim için şöyle önemli. Biz yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini de bir numaralı Türkiye'nin gündem maddesi haline getirebilirsek ne mutlu bize. O yüzden Türkiye'nin eğitimini, güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın dışında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin önemli eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Bugün heyecanlıyım, coşkuluyum. Bugün önemli bir konuğum var. Bugün nefes alacağız. Niye nefes alacağız? Konuğumu almadan söyleyeyim. O kadar bunaldık ki Türkiye'nin muhalefetini, iktidarını, siyasetini, günlük problemlerini konuşmaktan aslında bize yol gösterecek, bize yolumuzu aydınlatacak, ışık verecek Türkiye'nin önemli eğitim bilimcileri var. Onlarla konuştuğumda, onlarla konuştuğumuzda sizin gibi yüz binlerce yirmi üç derece dinleyicisini, izleyicisini onlarla buluşturduğumuzda nefes alıyoruz. Aa, iyi ki de bu ülkenin böyle eğitim bilimi insanları varmış. Türkiye'nin eğitim problemlerine bir de böyle bakmalıyız dediğim isimlerden birisi Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Özdemir. Sayın Özdemir, değerli hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Yazın ortasında, bütün bir temponun ortasında bize e, lütfettiniz, zaman ayırdınız ama iyi ki de geldiniz. Nefes alacağız sizinle bugün. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok teşekkür ederim. Asıl ben çok mutlu oldum davetiniz için. Umarım güzel, keyifli bir sohbet olur.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizinle keyifli olacağını düşünüyorum. E, çünkü Türkiye'nin yerde olan eğitimini kaldırıp daha ileriye götürecek eğitim bilimcileri var diyorum sizinle konuştuktan sonra. Hocam hemen modern eğitim sistemleriyle başlayalım. Türkiye'de modern eğitim sisteminin temelleri ne zaman atılmıştır?
Şimdi Türkiye'de bugünkü eğitim sisteminin, yani kurulu eğitim sisteminin kökenleri Osmanlı Devleti'nde Tanzimat dönemine kadar gidebilir. Yani bugün aslında bizim Türkiye'deki eğitim kurumlarımızın temelleri Tanzimat'taki yeni bir okul yapılanmasıyla başlamıştır diyebiliriz. Çünkü geleneksel Osmanlı toplumsal yaşamında eğitim kurumları vardı. Tabii Sıbyan mektepleri, şimdiki ilkokul gibi düşünebiliriz onları. Bir de medreseler vardı. Oralarda tabii daha çok dini eğitim, hukuk vesaire gibi eğitimler veriliyordu ama dünyadaki işte o on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıldaki kapitalistleşme, o dönüşüm süreciyle birlikte, sanayileşmeyle birlikte eğitim sistemleri birdenbire farklılaştı ve değişti. Şimdi Osmanlı Devleti Tanzimat döneminde de bunu fark etti. Yani özellikle batıdaki eğitim anlayışıyla ilgili gelişmeleri fark etti, takip etti ve Tanzimat'la birlikte e, bugünkü anlamda okul sistemi, milli eğitim sistemi yapılanmasının e, kökleri atıldı. Neler yapıldı? Mesela onu söyleyeyim. Geleneksel okul sistemi içerisinde Sıbyan ve medreselerin okullarıyla medreselerin dışında devlet kendisi bizatihi kendi ihtiyaçları doğrultusunda okullar açmaya başladı. Önce ilk e, girişimi burada e, rüştiyeleri açmasıyla oldu. Şimdiki ortaokullara denk gelir. Şimdi rüştiyeleri açtı ortaokullarda, fakat bunlar tabii ilkokul yok. Yani yine Sıbyan mekteplerini bitiren çocuklar rüştiyelere geliyorlar. Şimdi ama ortaokul daha böyle modern toplumun ihtiyaçları, devletin ihtiyaçlarına yönelik, yani öğrenci yetiştirmek amacıyla kuruldu. Ardından buradaki öğrencilere eğitim verecek öğretmenleri yetiştirmek üzere bir öğretmen okulları kuruldu. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında malum. Ee, onun dışında liseler açıldı. İşte nüfusun yoğunluğuna göre Osmanlı Devleti'nde farklı lise türleri var. İşte İdadiler, hani şimdiki lise, Sultaniler mesela Galatasaray Sultanisi bunlardan en önemlisidir. Ee, üniversite kuruldu, Darülfünun kuruldu. İşte o sonra işte İstanbul Üniversitesi oldu malum bin dokuz yüz otuz üç e, üniversite reformuyla birlikte. Yani Osmanlı Devleti'nde geleneksel eğitim kurumlarının yanında bir reform değil, buna bir devrim de diyebiliriz aslında. Yani eğit-, geleneksel eğitim sistemlerinin yanında devlet kendi ihtiyaçlarına uygun toplumu modernleştirecek, devleti modernleştirecek, çağdaş bir hale getirecek bir eğitim kurumları kurdu. Bu sefer bunları yönetecek bir üst kuruma ihtiyaç duydu. Maarif Nezaretini açtı ilk kez. Maarif Nezareti ile birlikte tabii bir nazır, şimdiki bakan <laughs> e, oluyor, Milli Eğitim Bakanı.
Ve bin sekiz yüz altmış dokuz yılında da bütün kurduğu bu sistemi yönetecek bir eğitim yasası çıkardı. Maarif-i Umumiye Nizamnamesi, genel eğitim yasası diyebileceğimiz eğitimin kademeleri belirlendi. İşte öğretmen istihdamı, ders programlarının içeriği vesaire. Baktığımız zaman gerçekten Tanzimat'la birlikte Osmanlı Devleti'nde çok ciddi bir alternatif, çağdaş dünyanın, modern dünyanın ihtiyaçlarına uygun bir eğitim yapılanması. Fakat o zaman tabii geleneksel eğitim kurumlarına da dokunulmadı. Ayrıca bir de ülkede yabancılar ve azınlıklar var. İşte bunlarla ilgili eğitim kurumları varlığını sürdürdü. İşte Cumhuriyete geçişle bir de birlikte orada çok ciddi bir neşter atıldı malum. Tevhid-i Tedrisat Yasası'yla birlikte bu üç başlı eğitim sistemine Cumhuriyete geçişle birlikte bir son verildi. Artık evet, yani modern Cumhuriyete geçiş, e, laik e, devlete de geçişle birlikte daha çok e, eğitim sisteminde de daha modern bir takım şeyleri biz görebiliyoruz. E, Cumhuriyetle birlikte bu daha devrimci, yani çağı yakalayan eğitim sistemi kuşkusuz ivme yakaladı. Çok ciddi ivme yakaladı. Özellikle o dönem e, temel eğitim problemi, eğitime erişim, okuryazarlık problemleri vesaire, bunlarla çok ciddi savaş verildi. Tabii öyle bir kısa sürede çözülmedi bu sorunlar belki ama.
Peki Murat Hocam, doğru mu anladım? Aslında bu modern eğitim sistemlerine geçişle beraber bir takım hedefler belirleniyor ve bu hedeflere ulaşılmaya çalışılıyor. Bu bağlamda bu hedefler genel olarak neler? Bunlara ne kadar ulaşabildik?
Şimdi şöyle, e, değişen dünya, değişen çağ, değişen toplumsal ihtiyaçlar, devletin ihtiyaçları değişti. Geleneksel o feodal yapıdaki artık insan profili, işte modern, işte o kapitalist çağın e, ihtiyaç duyduğu nitelikte değildi. İnsan kaynağı, vatandaş profili öyle değildi. Dolayısıyla buradaki bu değişimi görmek, yakalamak ihtiyacı oluştu. Fakat tabii, yani fakat diyorum, iki bin yirmi üç yılındayız. Tabii Cumhuriyet'in yüzüncü yılı içerisinde çok değerli. Ee, bir türlü, bir türlü yani sokaktaki insan davranışlarına baktığımız zaman biz kendi ülkemiz için söylüyorum, e, arzu ettiğimiz e, o insan profilini eğitim sistemi üzerinden inşa etmek noktasında çok da e, iyi değiliz. Hani yol kat etmedik değil, muhakkak çok güzel kazanımlar oldu vesaire ama e, genele baktığımız zaman e, çok da hedeflediğimiz e, insan profilini e, yarattık mı? Yani ne kadar kitap okuyor örneğin bu, bu toplumun e, insanları, işte sosyal medyada geçirdiğimiz zamana bakıyorum, kendim dahil olmak üzere. Daha çok yani kitap okuma alışkanlığımız çok fazla yok. Yani az önce söyledim, e, sokaktaki insan davranışlarına baktığımız zaman maalesef arzu ettiğimiz sonuçlara çok da yakın e, değiliz şeklinde bir yorum yapabilirim.
Peki hocam, doğru mu anladım? Aslında modern eğitim sistemlerinin istediği insan profiline de çok yaklaşamadık bu yönüyle. Ben aslında biraz da e, genelde muhalefete, iktidara, sendikacılara eleştirilerinden bir tanesi eğitim problemlerini ele alırken eğitim biliminin bilgilerin ışığında ele almamaları. Bu da şu anlama geliyor. Türkiye'nin eğitim bilimcilerine, sizin gibi değerli bilim insanlarına yeterince önem vermemeleri, onları yeterince dinlememelerinden kaynaklanıyor. Buna benzer bir olay çok ilginçtir. İsim vermeden söyleyeyim. Seçimden sonra sizin gibi değerli bir bilim insanımız bir siyasi partinin genel başkanı ve M Y K'sının önüne çağrıldı. E, parti örgütleriyle ilgili bir konferans ya da işte bir sunum yaptırıldı. Seçim bitmiş. Yani siz bu tip çalışmaları on yıl, yirmi yıl önce yapacaksınız ki onun üzerine, yani şu an böyle tabii ki neresinden dönürse kârdır zararın. Şimdi başlasanız yirmi sene sonra onun meyvelerini alırsınız. Üstelik yukarıdan aşağıya, yani düzenli bir eğitimle. Bunu niye söylüyorum? Biraz eğitim bilimi konuşmak istiyorum hocam. Ee, biraz özledik de bu, bu tip konu. Yani insanları bizim de biraz bu tip konulara yönlendirmemiz gerekiyor. Bu işin yayınını yapanlar olarak günlük bir insan bilmez bu süreçleri. Bizim yayınlarımız aracılığıyla bilgisi olur.
Evet.
Eğitimin bilimleşme sürecinden biraz konuşmak istiyorum. Hangi gelişmelerin etkisiyle eğitimin bilimleşme süreci böyle bir ivme kazanmıştır ülkemizde? Biraz oradan gidelim isterseniz.
Şimdi eğitimin bilimleşme süreci tabii önce e, yani Avrupa'da, Amerika'da çok ciddi atılımlar yirminci yüzyılın başında çok daha kendini hissettirdi. Fakat bu gelişmelerin ülkemize sirayet etmesini biz bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra daha iyi görüyoruz. Her ne kadar öğretmen yetiştirme geleneğinde çok uzun bir geçmişe sahip olsak da eğitimi bir bilim olarak görmek ve bunun kurumlarını inşa ederek e, rasyonel temelde eğitimi e, yönetmeye yönelik yani bir takım e, bize katkı sağlayacak kurumlar e, daha geç. Ne zaman oldu? Bunlar işte İkinci Dünya Savaşı sonrasında ee, özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllarında tam da başlarında Türkiye'de biliyorsunuz e, planlı kalkınma yılları başladı. İlk planlı kalkınma da bin dokuz yüz altmış üç yılında birinci kalkınma ve beş yıllık kalkınma planına geçiş yaptık. İşte o dönemde devlet ileri gelenleri, işte üniversiteler bir araya geldiler, dediler ki şuralar da, Milli Eğitim Şuralarında da bunlar konuşuldu. Ya Türkiye'de rasyonel bir eğitim planlaması yapmamız gerekiyor bizim. İşte o düşünce, yani eğitimi rasyonel temelde planlı bir şekilde kurma ihtiyacı bin dokuz yüz altmışlı yılların ortasında planlı kalkınma düşüncesiyle birlikte e, başladı ve ilk olarak biz işte Ankara Üniversitesi bünyesinde e, Bir eğitim fakültesi, eğitim bilimleri şimdi ama işte o zaman eğitim fakültesi kuruldu.
Hı hı.
Onun içerisinde eğitim planlaması, işte idaresi vesaire e, uzmanlık alanlarına yönelik lisans programları açıldı. Dolayısıyla e, bilim insanları istihdam edildi ve bilim insanı, eğitim alanında bilim insanı yetiştirme geleneği de başlamaya başladı. Tabii başladı daha doğrusu. E, ve bu tabii aradan geçen e, yaklaşık işte elli altmış küsur yıllık içerisinde bugün baktığımızda hemen hemen her üniversitede bir işte eğitim bilimleri bölümü, öğretmenlik programları, eğitim bilimleri enstitüleri, lisans programda da bir şey oldu tabii, <laughs> kurumsallaşma oldu. E, fakat, fakat geldiğimiz nokta itibariyle eğitim bilimlerinde Türkiye'de yapılan bilimsel çalışmaların Türkiye'de eğitim politikalarının şekillendirilmesi noktasında çok da e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından dikkate alındığını söylemek güç. Orada bir kopukluk var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı e, üniversitelerle tamam bir takım işbirliği vesaire bunları yapıyor ama yani eğitimin nasıl yapılandırılması gerektiği, politikaların nasıl şekillendirilmesi gerektiği konusunda e, yani çok da böyle belirgin bir şekilde faydalandığını söylemek güç. Yani o yüzden de eğitim, e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi içindeki politika belirleme süreçleri biraz da kendi içindeki e, işte güç ilişkileri üzerinden e, şekilleniyor diyebiliriz. Dolayısıyla e, eğitim bilimlerinin Türkiye'de aktif bir şekilde eğitim politikalarını şekillendirme konusunda e, etkili olmadığını düşünüyorum ben. Yani orada biraz öğretmen yetiştirme e, süreci içerisinde kendi yağında kavruluyor gibi. E, çünkü düşünebiliyor musunuz, eğitimle ilgili bir takım reformlar, kararlar vesaire e, alındığında yani üniversitelerden e, çıkıp da ya bu doğrudur, yanlıştır, şöyle olmalıdır gibi çok da fazla ses de çıkmıyor. Ya
Hocam işin ilginç yanı şu, bakın ne kadar güzel bir şey ifade ediyorsunuz. Yani gerek Milli Eğitim Bakanlığımızın eğitim politikalarını belirlemesinde, gerek muhalefet. Yani bir de tabii buradan şu da çıkar. Hani evet, Milli Eğitim Bakanlığı eğitim politikalarının belirlenmesinde eğitim bilimleri bölümleriyle işbirliği yapmalı ama yani ana yer bura. Sanki diğer yerler yapıyor da Milli Eğitim Bakanlığı yapmıyor. Yani muhalefetinden tutun, yani şu an mecliste e, bırakın eğitim bilimlerini, öğretmen kökenli Meclis Eğitim Komisyonu'nda milletvekili yok. Şimdi şunun için şuraya getireceğim konuyu. Bu çok önemli bir konu. Ee, bazen biz de yüksek sesle bir şeyleri burada, ki biz gazeteciyiz, bizim işimiz bu. Bunu seslendirmek zorundayız. Aynen bu sizin söylediğiniz bu tonla söylediğimde atıyorum Ankara Üniversitesi'ndeki hoca beni Twitter'dan takipten çıkıyor. Ya biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Çıkıp Murat Özdemir siyaset konuşmamalı. Bundan bahsetmiyoruz ama Murat Özdemir Türkiye'nin önemli bir, kendi alanında önemli bir ismi, eğitim yönetiminde, eğitimin diğer alanlarında bu konuyla ilgili fikirlerini söylemeli. Yani akademi de bu yönüyle aslında kendini eleştirmeli. Peki hocam, peki bu bilimleşme sürecinde sizce eğitim bilimleri ülkemizdeki o kurumsallaşmasını tamamlayabilmiş midir?
Şimdi şöyle, tabii bir gelişme var, yok diyemeyiz muhakkak, yani bir gelişim süreci, çünkü zaten elli altmış yıllık bir geçmiş olduğundan söz ettim. Bunun bir geleneğinin oluşması için çok daha uzun zaman gerekiyor. Yani mesela Avrupa'daki ilk işte üniversiteler vesairelere baktığımızda köklü üniversitelere çok uzun yıllar boyunca onlar o geleneğini oturtmuş. Fakat Türkiye'de işte o üniversiteleşme tarihine baktığımızda bizim geçmişimiz çok uzun değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bu pek çok bilim dalında da gözlediğimiz gibi eğitim alanında da kendisini bu şekilde hissettiriyor. Henüz tüm dünyadaki o evrensel bilgi birikimine katkı sağlayabilecek düzeyde bilgi üretebilecek, bu bilgiyi yayabilecek kapasitemizi tam olarak oluşturabildiğimizi düşünmüyorum. Yani kurumsallaşma anlamında biraz daha zamana ihtiyacımız var. Bu anlamda eğitim bilimlerinin hem desteklenmesi, daha çok desteklenmesi, hem de bizim kendi içimizde biz ne yapıyoruzu biz öz eleştiri süzgecinden geçirerek, çünkü ülkenin eğitim sorunlarına ilişkin bizim bakış açımız nedir, dünyadaki trendler nelerdir, ne iyidir, ne kötüdür, ne daha iyi olur ülke açısından, eğitim açısından, çocuklarımız açısından çok daha aktif bir şekilde sürecin içerisinde yer almamız gerekiyor. Fakat bunu henüz sağlayabilecek kurumsallaşmayı sağlayamamış durum.
Ben Murat Hocam örneğin çok merak ederim ki önemli de olduğunu düşünüyorum. Yani sadece eleştiri anlamında söylemiyorum. Bizim bir eğitim fakültesi dekanları konseyimiz var. Bunu çok kamuoyu, ya eğitim editörlerinin hiçbiri de bilmez böyle bir yer olduğunu da söyleyeyim. Yani ben örneğin o dekanlardan herhangi birini her hafta burada ağırlamak isterim. Haftada on dört tane program çekiyorum. Ya da eğitim fakültesi dekanları konseyinin düzenli, iktidarlardan bağımsız bir şekilde kim olursa olsun iktidar, eğitimle ilgili düzenli böyle basın açıklamaları yapsalar, toplantılar yapsalar, bizler gitsek onu kamuoyunda haber haline getirsek, böylelikle aslında eğitim fakültelerinin sesini de daha fazla duyurabiliriz. Hocam ben sizin felsefeye yatkınlığınızı, yakınlığınızı, ilginizi, ne kadar emek verdiğinizi biliyorum. E, bu anlamda örneğin Immanuel Kant e, uygulamayla kuramın ya da işte o teoriyle kavramlar arasındaki ilişkilere çok detaylı değinir. Kuram ve uygulama koşulsuz e, birbirini tamamlayan iki parça. Sizce e, Türkiye'de eğitimde kuram ve uygulama arasında bir kopukluk var mı? Ya da varsa bu kopukluğun nedeni ne? Siz ne önerirsiniz?
Şimdi burada az önce anlattığım yerden devam edeyim. Şimdi eğitim bilimleri alanı üniversitelerde. Yani üniversitelerde bizler işte eğitim bilimleri, öğretmen yetiştirme alanındaki bilim insanları çalışıyorlar, işte bilgi üretiyorlar, araştırma yapıyorlar.
Hı hı.
Diğer taraftan da bunun uygulayıcısı durumunda olan işte başta Milli Eğitim Bakanlığı tabii onun okulları, özel okullar da var sürecin içerisinde, yabancı okullar vesaire. Burada kurumsal yapı birbirinden kopuk olduğu için belki de yani orada iletişim, üniversitelerle Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki bu iletişimin biraz zayıf olması.
Bir de kanıksanmış bir durum söz konusu. Yani eğitim bir bilim midir gerçekten tartışması üzerinden. Ya bu kadar araştırma yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor da bunun alıcısı olan Milli Eğitim Bakanlığı burada buna kulak tıkayıp bunları alıp ya evet işte insanlar, bilim insanları uğraşmışlar, ortaya bir bilgi üretmişler, biz de bunu alalım acaba uygulayalım demediği için, tırnak içinde bunu çok aktif sesli bir şekilde dile getirmediği için şey olmuyor, kanıksıyor. Yani o zaman e, üniversitedeki bilim insanları, eğitim e, alanında çalışan bilim insanları da e, giderek kendi dünyasına dönüyor. İşte yayın yapayım telaşı içerisinde. Şimdi geçenlerde doçent kriterleri değişti. Ben açıkçası çok beğendim. Yani onu söyleyeyim. Bir kalite sorunu vardı bence. Yok, çok güzel bir teşhiste bulundu ve çok doğru bir hamleyle o kalite sorununa yönelik bir müdahale yaptığını düşünüyorum. Tabii eleştirilecek ufak tefek noktalar var, o ayrı ama ana e, mantık açısından doğru. E, yani insanlar üniversitelerde işte yayın yapayım, işte doçent olayım, profesör olayım işte vesaire e, işleriyle uğraşmaktan artık daha doğrusu oraya yöneldiler. Yani yoksa eğitimin
Çok içine mi kapan, kapanıyor aslında bir süre sonra, değil mi? Doğru mu anlıyorum?
kendine döndü. Kendi iç dünyasında kendi sorunlarıyla uğraşmaya başladı. Şimdi Türkiye'de bir de yani yüksek öğretim, üniversitelerin özelliğinden de söz edemiyoruz. Yani memurlaştırılmış bir e, yüksek öğretim, üniversitenin doğasına aykırı bir takım uygulamaları biz burada görüyoruz. Öyle olunca da e, kopuk, kanıksamış, yani insanlar topluma uzak, e, yabancılaşmış durumda. Herkes kendi yağında kavrulmanın peşinde. E, o zaman da gerçek sorunların çözümüne yönelik e, adımlar da atılamıyor diye düşünüyorum.
Hocam şöyle oluyor. Böylelikle de gerçek eğitim bilimciler bir süre sonra üniversite kendi içine eğitim anlamında söyleyeyim kapanıyor. Bir süre sonra şöyle bir şey oluyor. Tırnak içerisinde istisnaları bir tarafa koyarak gerçek eğitim bilimci olsa olmasa bile bir kısmı da siyasi partilerin sözlü eğitim komisyonlarına belki vekil olur muyum olmaz mıyım moduyla gidip orada eğitimci olmayanlara eğitim anlatmaya çalışıyorlar. Yani aslında siyasi partilerin eğitimden sorumlu genel başkan yardımcılarından herhangi birinin bir eğitim bilimi profesörü olması çok da güzel, çok şık olur, çok anlamlı olur.
Evet. Olmalı.
Ama bunun yerine, yani orayı eleştirmek yerine bir kısmı da oralarda vakit kaybediyor.
Olmalı.
Bir süre sonra aslında herkes kendi içine dönmüş, kendi kavgasını verirken bir taraftan da ülke başka bir yere doğru gidiyor. Hocam aslında zaman, evet arkadaşlar beş dakika uzatabiliriz. Konu ve konum önemli. Şimdi ben biraz da sizden, e, sizin bakış açınızla geldiğimiz süreçte Türk eğitim sisteminin belli başlı sorunlarını ve çözüm önerileriyle beraber son beş dakika onunla bitirelim uygun görürsünüz değerli hocam.
Evet, teşekkür ederim. Önemli bir konu gerçekten. Çünkü bin dokuz yüz yirmili yılların eğitim sorunlarıyla işte iki bin yirmili yılların eğitim sorunları artık oldukça farklı. Değişen trendler var. Dünya değişti, küreselleşme işte vesaire vesaire. Şimdi Türkiye özelinde baktığımızda Türkiye'de önemli bir problem insan kaynağı, yani eğitimin insan kaynağıyla ilgili bir problemlerimiz var, onu söyleyebilirim. İnsan kaynağı dediğim işte öğretmenler ve yöneticiler, işte eğitim müfettişleri, bunları kastediyorum. Bunların hem hizmet öncesinde yetiştirilmeleri, istihdam edilme biçimleri, bunların mesleki gelişimlerinin desteklenmesi, bunların özlük haklarının sağlanması, daha da iyileştirilmesi. Yani mesela öğretmenlik mesleği son kırk yıl içerisinde, özellikle Turgut Özal'dan sonraki süreci kastederek söylüyorum, Türkiye'de çok ciddi bir erozyona uğradı. Çok net. Yani toplumsal saygınlık, statü anlamında mesleğin kaybettiği bu itibar kaybı nedeniyle e, şimdi düşünün ki çocuğunuzu emanet ediyorsunuz, bunu yetiştir. Ama o yetiştir dediğiniz e, insan, profesyonelin e, mesleki anlamda bir toplumsal saygınlığı yok. Okul yöneticileri yine benim kendi uzmanlık alanım. Bunların yetiştirilmeleri, bunların istihdamı konusunda da çok ciddi sorunlar var. E, geçenlerde Sayın Bakan'ın bir açıklaması oldu. Biraz popülist bir açıklama gibi geldi. E, birinci dönemi biten e, okul müdürlerinin görev süresinin devamında öğretmenlere soracağız.
Hangisi? Hı.
Yani çok popülist, tamam, hani şey geliyor, böyle çok sempatik geliyor ama ya bir okul müdürü de böyle seçilmez. Yani okulu emanet ettiğiniz bir yöneticinin belli yeterlikler üzerinden seçilmesi, onun o yeterlikleri sağladıktan sonra bu pozisyonlara gelmesi çok önemli. Yani öğretmen sever, sevmez, şimdi onun iradesini bırakamayız yani.
Hocam o bana şöyle geliyor Murat Hocam. Ya ben sizi sosyal medyada da çok dikkatli takip ediyorum. Bu gerek doçentlik kriterlerle ilgili açıklamalarınız, gerek bu konuyla ilgili bir şeyler yazdınız. Bu galiba biraz şöyle oluyor. Şimdi bir toplum düşünün. Eskiden ben o Adorno ve Horkheimer'ın akıl tutulması örneğini verirdim. Adorno ve Horkheimer'ın akıl tutulması örneğini verirdim. Şimdi tırnak içerisinde biz bir toplumsal manyaklık yaşıyoruz. Şöyle. Şimdi hiçbirimizin tıp doktoru olmadığını düşünün.
Evet.
Bir yerde bir toplulukta hastayım dediğinizde ve tıp doktoru yok. Kimisi soğuk içme der, kimisi şu ilacı al der, kimisi şu ada çayını al. Yani herkes kendi gündelik deneyimleri doğrultusunda, yani gündelik bilgisiyle bize e, bir, bir takım önerilerde bulunur. Oysa burada yapılması gereken nedir? Bilimsel bilgi, felsefi bilgi ışığında teknik elemanların söylediğini yapmak.
Evet.
İyi niyet sonraki kısmı. Türkiye'de de eğitimi yönetenler, muhalefeti, iktidarı, her biri film bir kısmını gördüğü için film büyük şeklini çekemiyorlar. Şöyle bir şey herhalde o felsefedeki meşhur örnekteki gibi. E, karanlık bir odada bir fili bulmaya çalışıyorlar ama karanlık bir odada olmayan bir fili bulmaya çalışıyorlar. Gözler de kapalı. Her biri bir yerini tutuyor. Şimdi dediğiniz gibi kulağa ne kadar güzel geliyor değil mi? Bakın demokratik bir tavır. Öğretmen okul müdürü seçmeli.
Yani tamam evet ama siz eğitim e, liderleri yetiştiren Türkiye'nin önemli eğitim bilimi profesörlerinden birisisiniz. Bunun belli kriterlerinin olması lazım. Türkiye gibi doğu toplumlarında öğretmen, okul müdürü gerçekten iyi bir şey yapmaya çalışmıştır. Öğretmenler onu hedef haline getirmiştir. Kendi konfor alanlarını bozduğu için hepsi üzerini çizer. Ya da öğretmenlerin çoğu bir dünya görüşündendir, müdür başka bir görüştendir, onu çizer. Tam tersi de söz konusu. Yani okul müdürü de öğretmenlere puan verirken bir sendikaya bağlıdır, başka bir dünya görüşündendir.
Evet, evet.
Uzmanı sizsiniz ama yanlış mı düşünüyorum? Herkes yakaladığı yerden işi götürmeye çalışıyor. Bilimsel olmayacak bir şekilde.
İşte bunlar doğru değil. Az önce onu da anlatmaya çalıştım. Bilim temelli bir eğitim sistemi yönetimi olması gerekiyor. Nedir bilim? Rasyonelite, işte Kant'tan söz ettik ya az önce. Kant, akıl, yani modernite, e, yani bu son, son derece önemli. Buradan uzaklaştığımız andan itibaren biz bugünkü eğitim sorunlarının çoğunu yaşıyoruz. Mesela sizin sorunuzla bağlantılı hemen bir şey söyleyeyim. E, sizin de aslında alanınız, ben de sizin alanınıza çok hani girmiş gibi olacağım ama e, yani eğitim felsefemiz ne bizim? Biz hangi eğitim felsefesiyle bugün e, okullarda eğitim yapıyoruz? Vallahi bir öğretmene sorsanız ben çok da bileceğini zannetmiyorum. Hani bireysel anlamda kendini bir sürü öğretmenimiz muhakkak bu konuda farkındalığı vardır ama e, sistemin geneline baktığımız zaman bir defa eğitim programlarının içeriği öyle bir değiştirildi ki yani böyle kültür dersleri, sanat dersleri, spor dersleri, ya felsefe yok, mantık yok. Düşünebiliyor musunuz? Siz yani bir öğrenci yetiştiriyorsunuz. Onun aklını çalıştıracak, mantığını çalıştıracak, onu bilgilerden yoksun bırakarak e, o çocuğu lisede örneğin e, eğitmeye çalışıyorsunuz. Sonra da bu yetişkin insan oluyor, işte sokağa çıkıyor, iş yerine gidiyor. E, bundan mantıklı bir takım seçimlerde bulunmasını bekliyorsunuz. O yüzden e, ilk sorunuzun bir yanıtı da bu eğitim programlarının genel dağılımı, o felsefesiyle ilgili de e, çok ciddi sorunlarımız var. Okulların kapasite sorunları var. Ortaokuldan liseye geçişte e, yani, yani milyonu aşan öğrenci liseye geçiyor ve bu çocuklar hangi okullara yerleşecek? Şimdi spekülasyon, tartışma olmasın, girmek istemiyorum işlere ama belli okullarda tercih yok, okullar bomboş ama diğer okullarda tercih çok, okullar böyle balık şey gibi, istifi gibi üst üste çocuklar yığılmış, bir kapasite sorunu var yani biz kapasiteyi de etkili bir şekilde kullanamıyoruz. Orada da ciddi sorunlarımız var. Kamu okullarının itibarı azaldı, onu söyleyebilirim. O erozyon tabii ki şimdiki iş değil. bin dokuz yüz seksenlerden sonra gelen. Eğitim erişim sorunları, bunlar tabii herkesin dile getirdiği sorunlar. Bir de son yıllarda, bunu da son söyleyeyim, tamamlayayım.
Lütfen. Lütfen.
Ülkemizde yaşayan şu an göçmenler var. İşte Suriye'den gelen, diğer ülkelerden gelen. Bu çocukların okullara erişimi, eğitime erişimi, bu topluma entegrasyonuyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı, ben, ben bildiğimiz şeyler. Bunlara biraz daha ivme kazandırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Evet, ben bugün daha dikkatli dinledim, daha sakin dinledim. Çünkü bilgiyi gördüğümüz zaman susadığımız için, acıktığımız için hocam gibi değerli hocalarımızı gördüğümüzde Türkiye eğitim sistemi adına heyecanlanıyorum, umutlanıyorum. Evet, bugün yine önemli bir konuğum vardı. Hacettepe Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Mustafa Özde, e, Murat Özdemir hocamla birlikte modern eğitim sistemlerini konuşmaya çalıştık. O arada bir Mustafa Murat dedim. Niye dediğimi söyleyeyim hocam. Şimdi e, ben genelde bütün programları dinlediğimde programın sonunda benim ana cümlemi ben rejiye başlık olarak veriyorum. Hocamla o kadar detaylı konuştuk ki o moderni düşünürken bir taraftan modern eğitim sistemlerinin neresinde miyiz? Diğer tarafta ülkemiz eğitim bilimleri sürecinde hangi süreçleri geçirmiştir diye. Ben o yüzden hocamdan gelecek başlığa göre bunu geçelim arkadaşlar. Çünkü çok fazla konuya değindik, önemli konulara değindik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada yedi yayınla yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünya ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.